Bugün bir değil, iki değil, üç değil, tam dört kişi bir tuvale giriyoruz. Fırçalardan çok memnun değildik ama küçükken daha kötü fırçalarla da resim yaptığımız için bu bizi engellemez dedik ve on dakikada bir tuvali değiştirerek bir şeyler yapmaya çalıştık. Beyza kaplumbağa çizdi, Asude güzel bir deniz anası çizdi ve sıra bana gelince ben konsepti bozup abi Kirby çizdim. Bilmiyorum, akrilik boyadan neden nefret ettiğimi bugün hatırlamış oldum. İlk turda vasat bir renk sonu çıktı. Neyse, burada Meltem e, kumları süpüren bir balık çizdi. Günün en yaratıcı fikirleri ondan çıktı. Neyse, sonra ikinci turda beşer dakika süre verdik ve sonunda Kirby'yi böyle bir line art falan çekerek toparladım. Bence bu challenge'larda arka planı boyayan tek grup bizdik abi. Arka plan referansımız Sünger Bob evreniydi. O havadan devam ettirdik. Arka planı boyamaya başlayınca artık beş dakikada bir tuvalleri değiştirmeyi bıraktık. Hep birlikte aynı anda boyamaya başladık. Artık deniz konseptiyle uyumlu olsun diye ben de Kirby'nin eline bir deniz kabuğu çizdim. Sanırım ben akriliklerle böyle cartoonish, böyle çizgi film tarzı boyamayı daha çok seviyorum. Bunu fark ettim. Ve sonucumuz böyle oldu. Güzeldi bence.